Geçtiğimiz yüzyılın başlarında Mersin, denize paralel uzanan Sarp Toros Dağları üzerindeki Sertavul geçidiyle Orta Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayan stratejik bir öneme sahipti. Öyle ki Ankara hükümetinin ilk ordusunun çekirdeği Osmanlı'dan kalan ve Atatürk'e bağlılığını bildiren Erzurum merkezli 15. Kolordu ve Konya merkezli 17. Kolordu'nun katılımıyla doğmuştur. Büyük Millet Meclisi kurulmadan önce ise 17. Kolordu'nun bazı birliklerinin cephaneleri Mersin ve İçel sınırlarındaki jandarma karakollarına gönderilmiş, jandarma karakollarının asker mevcudu arttırılarak 17. Kolordu'nun İstanbul hükümeti tarafından dağıtılması ve cephanelere el koyulması riskinden ötürü cephaneler İçel bölgesine taşınmış, İçel Mersin bölgesinde direnişin tertiplenmesi planlanmıştır. Kurtuluş Savaşı esnasında asıl ordunun ihtiyacı olduğu için bu cephanelerin büyük bir kısmı Ankara hükümetine gönderilmiş, kalan jandarma güçleri cephane ve halktan çıkan milislerin desteğiyle dağ köyleri ve Sertavul geçidi muhtemel bir Fransız harekatına karşı tutulmuş, böylelikle Kurtuluş Savaşı'nda Güney Cephesi güvence altına alınmıştır. 1923 yılının Mart ayına gelindiğinde ise Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda ve sonrasında oldukça önem verdiği Mersin'e Reis-i Cumhur sıfatıyla bir ziyaret gerçekleştirmiştir. Bu ziyaret esnasında tren garından şehir merkezine kadar yürümeyi tercih etmiştir. O dönem küçük bir liman şehri olan Mersin oldukça kozmopolit bir yapıya sahipti. Ermeniler, Rumlar, Alevi, Sünni, Hristiyan Araplar şehir nüfusunun büyük bir kısmını oluşturuyordu. Öyle ki Atatürk ile birçok yurt gezisine katılmış olan gazeteci İsmail Sevük hatıratında Mersin için şu satırları kaleme almıştır. Artık Mersin'in her şeyi ters gidiyor. Mersin zaten her liman gibi biraz kozmopolit. Hele o zamanki Mersin, karışık diller içinde en az işitilen Türkçeydi. Mersin merkezde Türk nüfusu oldukça az olmakla birlikte çevre köylerde Türk köylüler ve özellikle Toroslar'da Yörükler oldukça yoğun ve homojen bir nüfusa sahipti. Öyle ki Fransızlar Sevr Antlaşması sonrası Mersin merkezi ve çevre bazı beldeleri kolaylıkla işgal ederken Türk nüfusunun yoğunlaştığı bölgelerde tutunamamış ve ilerleyememiştir. Atatürk şehir merkezine doğru yürürken Türk-Arap kardeşliği, hemşehriniz Suriye'yi de unutmayınız yazılı bir pankartla karşılaşmış ve topluluğa Türkiye arzu eder ki Suriye'de mukadderatını kendi tayin etsin olmuştur. Sonrasında ise kendisine çiçek veren bir grubun çiçeği uzatırken bu çiçeği Arap Hristiyan cemaati adına takdim ediyoruz demesi üzerine paşa sinirlenmiş, topluluğa Türk vatanında cemaat yok, vatandaş vardır demiştir.
Bardağı taşıran damla ise yol boyunca göze çarpan binaların sahiplerini merak eden Atatürk, bu binalar kimlere aittir sorusunu kendisini karşılayanlara sorar. Kendisini karşılayanlar ise Rumca ve Ermenice isimler söyler. Bunun üzerine paşa kaşlarını çatarak ve sinirli bir sesle bu binalar yapılırken siz neredeydiniz der. Bu an paşanın patlama noktası olmuştur. Çevresindeki yerel devlet erkanı başlarını öne eğerken uzun bir sessizlik olur. Bu sessizliği ise Atatürk'e eşlik eden topluluk içinde gerilerde bulunan ve eski bir asker olan Mezitli köyünden Emin Efendi'nin sesi sonlandırır. Yemen'deydik paşam, Yemen'deydik cevabını verir Emin Efendi. Atatürk'ün bu cevap karşısında sinirlendiğinde belirginleşen sert yüz hatları bir anda yumuşar ve gözleri buğulanır. Hatıralarında bu an için Mustafa Kemal Atatürk, hayatta karşılığını bulamadığım sözlerden biri de bu olmuştur demiştir. 25 yıl süren Yemen Savaşı'na toplamda 2 milyon asker gönderilmiş, bu 2 milyon askerin yıllarca süren askerliği sonrası ancak 500 bini memleketlerine geri dönebilmiştir ki dönenler arasında sakat ve hastalıklı oranı oldukça fazladır. 5 yıl süren askerlik sonrası memleketine dönen askerler bazen eşlerinin başkalarıyla evlendiğini, bazen aile fertlerinin öldüğünü görmüştür. Arap coğrafyasına en yakın Türk yerleşim yerlerinden biri olan Mersin bölgesinden Yemen'e binlerce Türk gitmiş fakat dönememiştir. Günümüzde Yemen Savaşı tarihçiler tarafından pek çalışılan bir konu değildir. Çünkü kaynaklara ulaşmak özveri ister. Yemen'i araştırmak yerine yakın dönemi araştırmak, aynı konuları tekrar tekrar yazmak daha kolaydır. Ya da Osmanlı arşivlerine girerek çeviri yaparak akademisyen olmak daha kolaydır. Yemen tarihi çalışılmamış olmakla birlikte Yemen'i anlamak yerine Yemen Savaşı'na dair Yemen türküsünü dinlemek çok daha kolaydır. Bu durum Yemen cephesinde 1. Dünya Savaşı'ndan daha fazla kayıp verdiğimiz ve Yemen'in Anadolu'da derin izler bıraktığı gerçeğini değiştirmez. Paşa Mersin'den ayrılırken şu konuşmayı yapacak ve Mersin'e son olarak ölüm döşeğinden kalkarak Hatay meselesi için gelecektir. Muhterem Mersin halkı, bugün hakkımda gösterdiğiniz içten, candan ve coşkulu gösteriden dolayı sizlere ayrıca teşekkür ederim. Yine belirtmek zorundayım ki geldiğim saatten bu ana kadar duygularımın, hoşnutluğumun derecesini bilemiyorum. Fakat inanarak emin buluyorum ki her taraftaki kardeşlerimiz gibi burada da bana sevgi ve güven gösteren kardeşler var. Bana güven ve sevginiz devam ettikçe sizin refah ve mutluluğunuz devamlı emniyette kalacaktır. Mersinliler, memleketiniz, beldemiz Türkiye'nin çok önemli bir noktasında bulunuyor. Memleketiniz bütün dünya ile Türkiye'nin bağlantı noktasındadır. Bunu sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Fakat bilmelisiniz ki açık söyleyeyim, memleketinize hakim bulunmuyorsunuz. Memleketinize sahip olabilmek için yeni ve çok önemli bir çalışma dönemine giriyorsunuz.
Geçmişte uğradığınız mahrumiyetler, çektiğiniz elemler ve azaplar büyük olmuştur. Bunu sizler iyi takdir etmişsinizdir. Tekrarlanmasın. Buna gerçekten layık olmak gerekir. Savaş alanlarında kıymetli evlatlarımızın süngü ve silahlarının zaferleri yeterli değildir. Bu zaferler ve başarılar çok büyüktür. Ancak gerçek refah ve mutluluğa sahip olabilmek için asıl bundan sonra çalışmak gereklidir. Sizin için zaferler ve yükselme alanı ekonomide, ticarettedir. Bunu takdir ediyorsanız çok çalışmak zorundasınız. Aksi halde memleketin asıl sahibi olduğunu söyleseniz bile kimseyi inandıramazsınız. Bu gerçekle dolu sözlerim acıdır. Fakat gerçeği ifade ediyor. Gönül ister ki burada bir saat, bir gün değil uzun süre kalayım. Fakat şimdilik buna imkan yoktur. Sözümü kesmek zorundayım. Son sözüm olmak üzere memleketin gerçek sahibi olunuz. Burada geçirdiğim saatler benim için çok kıymetli olmuştur. Derin sevgilerimle hepinize veda ediyorum. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.